Doğru yeraltı kapıyı bul, hayatta kal mı? Anne, hayatta mı kalacağız?
Anlaşılan hayatta kalacağız baba. Baksana burada 3 farklı yeraltı kapısı var.
Anne haklısın valla, 3 farklı kapı. Anne o zaman biz bir numaralı kapıya girelim oğlum. Aman ha, dikkatli ol. Yavaş yavaş in.
Mama yavaş ol bak karşına yan bir şey çıkabilir.
Anne karşıma kapı çıktı da bu kapıdan bir zarar gelmez. Anne burası da neresi de böyle?
Bu yanımızda şövalye var.
Anne şövalyeler heykel oğlum, anne buna geçecek bile değil. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya, küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Burada bir parkur var. Oğlum dikkatli ol. Bu parkuru tamamlamamız gerekiyor. Karşıki kapıya ulaşmak için. Dur la bir saniye.
Anne benim yapmama izin versene mama.
Anne iyi de iyi, tamam ilk sen yap, daha sonra ben yaparım ana, ya da ben buradan da yaparım. Tamamdır. Abo. Burada da bir kapı var. Açtım kapıyı.
Anne dikkatli olmama içerisi kaktüs diken dolu.
Gördüm oğlum, gördüm, sakin ol birazcık. Anne biz bu kaktüsü nasıl geçeceğiz ki la? Acaba kazmayla kırabilir miyim? Anne kırdım la.
Ama mama bunu yapmamız doğru değil ki, baksana bunun kırılmaması lazım.
Doğru oğlum, haklısın, o yüzden biz de aralardan aralardan geçeceğiz.
Anne diken batıyor.
Anne hızlı ol. Ah, yerim diken oldu. Ah. <laughs> Oğlum kır şunu. Abo. İyi misin?
Ay diken oldu. <laughs>
Üzülme oğlum, üzülme. Anne ben o dikenleri tek tek çıkartırım biraz sonra. Anne burası nereye gidiyor ki acaba? Anne burada da açık bir kapı var. Anne o ne öyle?
Anne mutant zombi var içeride.
Mutant zombi mi? Anne mutant zombi görebiliyor mu bizi?
Tabii ki de görüyorum kerizler. Aa, buradan uzaklaşın hemen.
Anne niye uzaklaşacakmışız? Anne o kadar yolu biz boşa mı geldik?
Açsana mama kapıyı, şunu haddini bildirek.
Anne biz buna nasıl haddini bildireceğiz de anne? Bu çok güçlü.
Mama kurşunun harcama az mermimiz var.
Bu silahların bana işe yarayacağını mı düşündünüz ha gerçekten?
Hani düşündük ve harbiden de işe yaradı.
Siz göreceksiniz, buradan çıkışınız olmayacak.
Aynen basketle işine aynen delirmiş la bu. Bu ödül sende.
Anne bir sürü arabamız oldu. Helikopter, tank ve robot.
Ne robot sende kalsın oğlum, gel la. Şuradan hemen çıkak. Demek çıkışımız olmayacakmış ha. Güleyim bari anne. Yine dikenler batıyor.
Vallahi süper ödüller çıktı mama mutant zombiden.
İyi de valla ilk kapı uğurlu geldi. Hani hemen şu ödüllerimizi koyalım şuraya. Gördüğünüz üzere dev robot. Hani bu da helikopter ve tank. Hani ne yapıyorsun la?
Anne bu robotu ben kontrol edemiyorum mama.
Ana manyak mısın oğlum la sen, ana inle şu robottan. Valla maazallah sakatlık çıkabilir. Hani burada ikinci kapı var oğlum, haydi gerek la.
Dur mama onu seçmeyelim. Çok soğuk o ise. Tabelada doğru yer altı kapıyı mı yazıyor mama, bu iş yanlış olmasın.
Oğlum neden bilek la, ana girmeden öğrenemeyiz ki. Valla çok da soğukmuş.
Donacağız baba, dişim titriyor.
Benim de valla. Bu nereye geldik la biz böyle?
Anne yarış yapacağız yarış.
Oğlum anlaşılan karşıya ulaşmamız gerekiyor bu arabalar sayesinde. Haydi bakalım full bas.
Anne basma mı uç.
Anne ne desin la?
Anne öleceğim öleceğim.
Ölmedin oğlum ölmedin. Üf üf kurtaracağım seni.
Donacağız baba. Çok soğuk anne, bir de yanıyorum.
Anne üzülme la üzülme, bir şey olmaz. Anne. Bu ne böyle? Burada bir değişik bir merdiven var. Ana burası galiba arabalar için oğlum.
Mama bu arabalarla buraya kadar gelmeliydik.
Haklısın anne, o ne öyle?
Anne uyandırdık mama. <laughs> Ne olacak şimdi?
Neden bileyim la? Anne kar canavarı gitme buradan.
Benim mekanımda sizin ne işiniz var? Aa, kar gücü!
Anne mama ölmüyor bu.
Anne çok güçler bilindi. Ulan kar canavar arkandaki sandığı bize ver.
Kar gücü!
Anne ne oluyor la? Allah dondum la.
Dondum mama.
Anne bu bir türlü ölmedi gitti la, geberli artık.
Aa, bu olamaz.
<laughs> Ay duman altı oldu.
<laughs> Oğlum sen de aç. Anne şu ödülleri al. Abo bu ne de böyle?
Anne buz gücü.
Dur bir. Anne oğlum baksana la buz gücü bu.
Anne dondurdun beni.
Anne vallahi çok güçlü. La yapma la yapma, dondurma beni. Anne donacağım la anne donuyorum la. Anne burada bir tane araba çıktı, durun bakalım neymiş bu. Umarım güzel bir arabadır. Anne koydum valla. Anne uçan koltukla bu.
Uçan koltuk sayesinde buradan çıkarız mama.
Haklısın valla, o yüzden benzinini doldur oğlum. Hey, doldurdum valla bin. Anne haydi uçma vakti.
Oo, uçma zamanı.
Anne oğlum o kadar havalanma la. Anne dikkatli dikkatli uç. Anne ne oluyor la?
Anne uçan koltuk iyi bakıyor.
Anne manyak mısın oğlum la, gel la gel, dikkatli ol. Abo gördüğünüz üzere valla uçan koltuk sayesinde buradan valla çıkıyoruz. Gel la gel.
Geldim mama, yetiştim.
Donacağız valla, çık la çık şuradan. Sonunda valla çıkmayı başladık oğlum. Anne son kapı, üçüncü kapı kaldı. Yoksa yanlış olan bu mu la?
İlk iki kapı yanlış değildi ama kesin bu yanlış. Buna hiç girmeyek.
Oğlum olmaz ki öyle hani bunlar yanlış diye bu da ille de yanlış olacak diye bir şey yok ki, belki de kandırıyorlardır bizi girmeyek diye. Anne ne oluyor la? Abo tuttum seni. Anne burada bir tane kapı çıktı. Anne. Abo burası da neresi la böyle?
Burada ray var mama, rayı ne yapacağız?
Neden bileyim lan ya, belki de. Abo sandıkta vagon varmış. Bu vagonlar sayesinde rayı kullanabiliriz oğlum, gel la gidelim. Anne çok yavaş gidiyoruz la.
Anne biz bu yavaşlıkla ooo valla 40 saatte varırız.
Anne haklısın oğlum, valla 40 saatte varırız, ne bu yavaşlıklar bu böyle.
Dikkatli ol mama, anne yokuş aşağı gidiyor aynı.
Anne gittim valla bu. Hızlandım valla.
Gidiyorum ben de.
Anne manyak mısın oğlum sen, kafayı yemişim valla. Şimdi buradaki kapıyı açacağım. Anne burası nereye gidiyor ki?
Anne bu işi valla tuzak olmasın.
Ne bileyim oğlum la, anne valla tuzak da olabilir, ödül de olabilir. Her an şey olabilir, o yüzden her zaman geride kal, dikkatli ol. Anne bu labirent ne zaman bitecek lan, neymiş la bu böyle?
Neredeyse bitmek üzere ama azıcık daha düşünürsek.
Anne öleceğim lan Allah. Ha, oğlum dur la dur.
Mama dur, burada birazcık dinlenek, yorulduk.
Oğlum.
<laughs> Tamamdır. Ama oğlum devam etmemiz lazım. Anne. Bu dedi bir kapı çıktı. Anne siren kafa.
Ulan sizin ne işiniz var la burada? Aa, o ne öyle? Aa, donuyorum la.
Buz gücü.
Oğlum beni donduracaksın anne, bu donmuyor ki.
<laughs> Beni dondurabileceğinizi mi zannettiniz de onunla?
Anne valla donmuyorum ama.
O zaman oğlum silahla sık.
Gebereceksiniz la. Yok edeceğim sizi. Yok olan.
Son şarjıyım ama mermim bitiyor ana, bitti mermim.
Anda dondurdum valla.
Bu olamaz.
Buz gücü.
Anne valla buz gücü sayesinde siren kafayı durdurduk. Anne burada da bir tane sandık çıktı. Abo. Oğlum şu silahları görüyor musun?
Anne bir sürü silahımız roketimiz oldu.
Yaşasın oğlum, ana jetpack'ini aldın mı la? Dur şu jetpack'i bir takalım. Ana uçma zamanı. Haydi uçuyoruz. Hadi oğlum çıkmak üzereyiz ana, çok az bir şey kaldı. Uç buradan.
Oo, uçuyorum.
Tamamdır. Şimdi şu silahlarımızı deneme zamanı. Abo. Görüyorsunuz valla bu bir roket.
Anne atayım mı sana roketi?
Aa, manyak mısın lan sen anne? Bana niye roket attın la?
Denemelik attım ama korkma, bir şey yok.
Lan oğlum kafama roket yedim la, delirdim mi la sen? Ana gördüğünüz üzere ateş silah.
Aa, yapmasana.
Tamam tamam dur yapmıyorum. Buradaki silahımız da normal taramalı silah, zaten her zaman bildiğiniz gibi vallahi çok güzel bir silahtır kendisi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda 3 farklı kapı bularak hangisinin yanlış olmadığını öğrenmeye çalıştık. Anlaşılan üçü de yanlış değilmiş vallahi, hani bizi kandırmak için öyle yazmışlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.